Herkese merhabalar. Evet, tekrar Fanny oynuyorum. Dün attığım video bayağı özlenmiş sanırsam. Bir dakika durun arkadaşlar. Yukarıda ekmek var. Yukarıda ekmek var. O ekmeğin kaçmaması lazım. <laughs> Vallahi kokuyu aldım mı hiç konuşmam, susar gider onun yerim yani, hiç acımam. Hemen tekrardan Red Buff'a dönelim. Evet, videoya hoş geldiniz. Hesap efsane bir oldu sanırsam. Az önce Fanny banlandı, şaka gibiydi. Ben de Ling aldım. Bir şey değişmedi gerçi sonuçtan ama. <laughs> Öyle yani, sadece video çekememiş oldum. Şimdi Red Buff'ı alacağım. Karşının piki güzel. Bize göre çok daha iyiler. Umarım Fanny'nin etkisini oyuna koyabilirim. Uzadığı takdirde canımıza okurlar arkadaşlar. Kimseyi kesemem. Hiç kimseyi kesemem. Faşa bir ihtimal. Onun haricinde diğerleri canıma okurlar. Buradan 4 olacağım sanırsam. Oluyor muydu? Dibinde kalacak galiba. Aha. Lan. Lan ekmek var orada. <laughs> Abi seviyorum ya. Hiç görmedim daha. Kardeşim senin ekmeğini bölmeyeyim. Ben burayı yiyeceğim. Sonra şu sırada faşa var. Bir de şu faşaya düşürmemiz lazım. Faşa biraz fazla. Aslında buraya gelsen. Aha. Aha. Ya kardeşim sen deli misin? Niye geliyorsun böyle buraya? Çok güzel. Tertemiz. Evet. Güzel başladık bu maça. Hemen şöyle base atalım. Ayakkabı çıkacağım. Ayakkabıyı zırh yapacağım. Dursun cebimizde. Hata yapmadan şimdi sessiz ve sakince buff'ımızı bekleyeceğiz. Ama şuna ortak olalım. Beraber yiyelim bunu. Bir yer biri bakar, kıyamet oradan kopar. Erkan 26. Bu arada nickimi Osman yapacağım. Böyle O büyük harflerle O boşluk S boşluk M boşluk A boşluk N. Böyle bir Osman yapacağım. Birkaç gün takılacağım böyle. Keşke söylemeseydim ya. Neyse söyledik artık. O ölmez. Vur biraz daha. Ben onu yerim. Sen merak etme gülüm. Ben onu yerim. Ben onu yerim. Annesi. Ben onu yerim. Onu da yerim. Hiç acımayız. Hop. Bunu da yeriz. Hop. Hiç acımayız. Hiç. Hepsini yeriz kardeşim. Burada bir ikili var. Evet, piklerimiz kötüydü ama Fanny'yi iyi kullandım ve şu an takımca öndeyiz. Problem yok. 3K yakın bir altın farkı var. Şu aşağıya düşüp gidip aşağıya bir tur daha düşürebilirim.
Gerek bile yok. Maşa zaten öne geçtiği için yargıyı dağıtmaya devam ediyor. Kaplumbağa alabiliriz. Lan 2 senelik hesap hala şundaki ne şunları düzelttim ne de komutları düzelttim ya. Harbi diyorum. Tembellikte zirveyim abi. Zirveyim yani. Çık lan ortaya. Gel lan. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ölüyorduk az daha. Yukarıda bir turşu Roger görüyorum. <laughs> Yine canı az. Seviyorum böyle lane'leri abi. Heh. Şöyle lane'ler dönsün ya. Selam. Selam. Şimdi bu arkadaş kaçacak falan sanıyor. Aga be. Araba nerede? Araba diyorum şey. Tankları. Tigreal mıydı? Evet gitmiş. Yengeci o alsın. Şu midin farmını alayım ben. Ya bu canla durmak istemiyorum. Daha doğrusu enerjiyle. Ne yapayım? Aşağı gitsem kesemeyiz. Neyse yavaştan şunları keselim. Sonra buff'ı alalım. Ben de biraz dırdır yapayım. Bu arada bilenler zaten biliyor. Bilmeyenler için testim pozitifti. Koronavirüs testim. Ama bitti artık yani. Bugün karantina, zorunlu karantina sürem 10 gündü ve bugün doldu. Bugün 12 gün, 11 günden sonra galiba ya. Gerçi dün mü dolmuştu? Dün dolmuştu. Aynen 11 günden sonra. Gerçi öncesinde de çıkmamıştım herhalde bir iki gün. Neredeyse 2 haftadır ilk defa bugün dışarı çıktım ama herhangi bir toplu mekana veya bir insan görmeye falan gitmedim. Tamamen gittiğim yer arabayla bir yere gittim o kadar. Tozdum yani. Gezdim. Yollarda biraz gezdim. Arkadaşımdan dergi almaya gittim. Bir dergi sipariş etmiştim ona bir kitap sipariş ederken. Benimki de oraya gitmişti. O dergiyi almaya gittim. Camdan verdi. Tekrar arabaya bindim. Yav, ha yav, ha yav, ha ha. Paranoid he. Öyle. Nasıl atlattım diye soracak olursanız. Valla şimdi annemden bulaştı bize büyük ihtimalle. Annem kaptığı gün ben biraz dalga geçiyordum. Biraz kapısının önüne falan gittim şimdi. Spalık da var bizde yani. Böyle biraz dalga falan geçtim. Evimde virüs istemiyorum, terk et bu evi falan diyordum şakasına. Sonra bize de bulaştı. Annemin karantinaya alındığı günün akşamı böyle biraz sırtım falan ağrımaya başladı. Sonra gece uyuyamadım. Hastalıkla alakalı değil. 2:30 gibi uyudum. Ama şunu da uyurken kendi kendime güldüm ve şunu söyledim kendime. Yarın ayva yedim. Onu hissettim yani. Sabah 5.30'da bir uyandım ki ateş basmış beni. Ateş ateş. 3 saat uyuyabilmişim. Bir anda zınk diye gözlerim açıldı. Bir uyandım işte ateş dolu vücudum kaynar kazan içerisindeyim sanki.
Üzerimi açtığım gibi titriyorum böyle var ya. Sanki kutuplardayım yani. Allah. Titir tir titriyorum. Kardeş siz hayırdır ya. Yamulttu, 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 yamulttu. O da öldü mü? O da öldü. Ya şu kötü pikler bile neler yaptı bunlara ya. <laughs> Vallahi karşımdaki piki canavar gibiydi de. Erken oyunda iyi oynadık. Sonra işte ben bir saat falan yataktan çıkamadım. Ne yapsam, ne etsem. Şimdi bir de yani diyorum acaba hastaneye bu halde gitsem test vermeye. Eminim yani pozitif çıkacağım ama hani vermen gerekiyor sonuç olarak. Şimdi hastaneye gitsem Allah korusun birine daha bulaştırma ihtimalim var. En son 184 mü öyle bir 186 mı bu Sağlık Bakanlığı'nın numarası. Orayı aradım. O bir yere yönlendirdi. O başka bir yere yönlendirdi derken en son birine işte böyle böyle şikayetlerim var dedim. Hayır siz sakın dışarı çıkmayın dedi sağ olsun. Yani sağduyulu birilerine denk geldik herhalde. Sonra evimize işte bu filyasyon ekiplerinden geldiler. İlaç bıraktılar. Direkt yani bıraktılar. Bir de işte test verdim. Normalde burundan alıyorlarmış galiba. Benden hem boğazdan aldılar hem de burundan aldılar. <laughs> Neredesin lan? Seni bir de keseyim. Oğlum üzüldüm lan. Harbi diyorum. Nerede lan o? Neredesin lan? Gel la buraya. Seni bir de keseyim. Aga be. Oğlum ne karaktersiz adamım ben ya. Aga be Yalçın. Seni de keserim git. Oğlum Yalçın'a üzüldüm lan şu an. Harbi diyorum Yalçın'a üzüldüm ya. Neyse öyle işte. Test verdiler. Bir sonraki gün sabah 7'de çıkmıştı pozitif olarak. Ama artık yani o gün benim bir sorunum kalmamıştı gibi bir şey. Sadece o gün içerisinde sıkıntıdaydım. O gün de ama şöyle yataktan kalkamıyorum. Sürekli uyuyorum abi. Sürekli uyuyorum. Ateşim de var diye üstüm açık yattım o gün içerisinde full. Konuşamıyorum ya. Vallahi oynarken beyin duruyor abi. İki işi bir arada yapamıyorum. <laughs> Sadece üstüm çok fazla açıkken yattım. Yani üstüm açık derken şöyle nasıl anlatayım? Göbek kısmından yukarıda hiçbir şey örtmedim. Yani üşüyeyim falan ateşim gitsin diye.
Sabit 38'di aslında o gün içerisinde. Sonraki gün yine düştü 36,5'lara falan. 36.7 idi sanırsam. Ateş gitti. Sadece birazcık vücut ağrısı kaldı. Bir sonraki gün tamamen her şey kesildi. İşte ama o günden sonra da bu sefer şey başladı. Tat ve koku kaybı. O hala yok mesela. Geçen gün pizza söyledim. Yanlışlıkla üzerine başka bir sos daha eklettirmişim. Diyor, ben de diyorum ki lan ne kadar iğrenç bir şeymiş ya. Nereden eklettirdim şunu falan. Lan sonradan aklıma geldi ki ben tat falan alamıyorum meğersem oymuş sıkıntı yani. Tat falan yok yani ortada. Bu arada çok fazla saldırı itemi kasmışız. Canımızı okurlar. Ya Faşa ne yapıyorsun sen orada Faşa? Faşa!
Bu bir oyun değil.
Abo! Abo! Ha tamam. Kardeşim dur lan. Lan oğlum karaktersiz dur da bir atayım ya. Triple atacağız şurada. Adam değilsin. İyilikten maraz doğar. Gider fidlerim ha, akıllı olun. Öyle genel ev ahalisinin durumu da şöyle. Annem ilk günler çok fazla böyle işte benim yediklerimi yiyin bir şey olmaz. Yok işte bak benim izimden gelin size bir şey olmaz. Bak işte siz su içmiyorsunuz ben çok su içiyorum falan diyordu. Sonra annem bir yamuldu abi. <laughs> 3 gün, 3 gün hiç yataktan kalkmadı desem abartmış olmam. Bir anda kötüleşti o da. Öyle yani şu an dört gözle kokunun ve tadın gelmesini bekliyoruz. Gerçekten büyük bir nimet abi. Vallahi çok büyük bir nimet. Basit gördüğümüz bir koku veya tad alma duyusu bile. Umarım gelir ama çok uzun süre geri gelmeyenler de varmış. Geçen gün yorumlarda gördüm gerçek mi değil mi ama 4 aydır falan yok yazmış. Umarım öyle bir şey bizim başımıza gelmez. <laughs> 4 ay ne oğlum? Nasıl bir şey biliyor musunuz ya? Rüzgarın bile kokusu yok abi. Hissetmiyorsun yani soğuğu bile hissedemiyorsun. Biz yine dırdıra daldık da satmıyoruz değil mi maçı? Siz bir gelin bakayım şuraya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı çok, sıkıntı çok ama kanat devreye girer.
2'de 2, 3'te 3. Manyak!
Bekle biraz, biraz bekle, biraz bekle, biraz bekle. La gel lan, lan. Aha attım. Lord attı pentayı. <laughs> Vallahi böyle bir tane tükürdü gitti sağ olsun Lordcuğum ya. Adamım benim, adam adam. Adam bitmez oradan o maç. AFK kalmış yo oyunda. Kardeşim neleri kaçırdın neleri. Pentaları kaçırdım pentaları.
Öyle. Evet, ikinci maçta dırdıra devam ederiz. Evet, bu arada hemen videoyu bir saniyelik durdurup videoya küçük bir beğeni atar mısınız? Çok teşekkür ederim. Bundan sonra her gün videolarımda beğeni dileneceğim. Gerçekten dilenmek gerekiyor. Dilenince biraz daha fazla geliyor. Yani sadece bir tane şöyle bir beğeni tuşuna basmanızı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum ya. Yani yorum da atabilirsiniz tabii ama yorum atmaya üşeniyorsanız bari bir denecik. Aha, ekmek var. <laughs> Ekmek var, dur. Ulo, ekmek var. Oo. Girdiniz mi o yengece? Aha. Ayva yedik. Abi nereye gideyim ben şimdi? Burada mısınız? Hadi lütfen. Ama senin yeteneğin de vardır ya. Ölürüm değil mi? Yok ya. <gasps> Oh! Adam uçmayı buldu ya Dyrroth'la. <laughs> Vallahi uçmayı buldu Dyrroth'la. Nasıl üzerime uçtu o? Hayır, ilk pasifi vurur dedim de yani devamında bir daha nasıl vurdu? Adam havada tutturdu yeteneği. Ayva yedik. Bir de karşının pikleri kötü diye de ben utanıyordum vallahi ya. Ayva yedik, hadi bakayım.
Efendim, emriniz nedir?
Adam canımızı okudu ya. Neyse arkadaşlar. Velhasıl kelam bitti şu an. Net bilgisi olan var mı ya aslında? Yani araştırabilirim ama. Şimdi ben ne kadar süre bir daha bu hastalığa yakalanmama garantim var? Var mı öyle bir garantim? Yani ben şu an rahat mıyım? Ha, tabii tedbiri yine elden bırakmayacağız. Yani maske falan takmayak diye demiyorum da. Merak ediyorum yani. Nedir bu işin raconu? Ne kadar süre sağlamız? Sakat da değiliz.
Takım arkadaşın katledildi.
Yalnız işi acayip sıkıntıya soktuk ya. Lütfen burayı kesmeye gel Clint. Clint lütfen.
Efendim, emriniz nedir?
Clint lütfen.
Bir düşmanı katlettin.
Hadi lan. Vur.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölmesi lazım. Ölmesi lazım. Hacı abi ölmesi lazım.
Efendim, emriniz nedir?
Hacı abi kes. Ben de adım Osman sonu keserim.
Bu bir oyun değil.
<gasps> Ula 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 ula. Kaç. <laughs> Abo Guinevere de gelmiş. Kaç oğlum kaç kaç. Bir tane Q atar, infaz atar, ölürüz vallahi. O değil de Helcurt Reis infaz girmiş. Oğlum zaten sustur gitti çarın. Ne yapıyorsunuz? Ne infazı? Geçen bir tane ruh hastası geldi. Van Van'a infaz girmiş. Bir kere de karşıma gelmiş, beni yenmiş mi öyle bir şey diyordu veya. Bilmiyorum, beni de yenmiş olabilir. Fake hesabı da yenmiş olabilir ama beni yendiğini varsayıyorum. Konuşmaya başladı işte, Maronite ne oldu lan? Geçen gün senin kafanı kestik işte şeyle Van Van'la sen Helcurt'tuğunda. Böyleydim. Ekmek var. Ekmek var, dur.
Şimdi bekliyorsun. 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 Sonra giriyorsun. Hop. O arkaya geliyorlar.
Takımın bir kule yıktı.
Biraz daha bekliyorsun. Hop. Şunu vuruyorsun. Sonra çıkıyorsun. Ne oldu gençler? Vurma kanka. Bırak da gideyim kaptan. Kaptan sen dur. Sana şimdi özel muamele yapacağım. Bekle, geliyorum şimdi sana. Sana özel olarak geleceğim. O havada bana vurduğun o hasarın bedelini çok pis ödeyeceksin birazdan. Bekle, geliyorum. Bekle, geliyorum, bekle. Abi yine aklıma geldi. Ben koku almak istiyorum ya. Aha. Ekmek. Ekmek. Selam. Selam dahi. Kardeşim neyse gel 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 gel. Salmayıp yukarı gidecektim de. Kıyamadım lan. Ben çıkıyorum diye bu da çıktı. Ya Punisher. Şunu al. Al artık bunu. Dizi al artık bunu.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel bakayım gel. Gel haşmetli kollarıma. Öyle yukarıdan yukarıdan vurmakla olmuyor işler. Kardeşim hedef şu ya. Şu çocuğu bir kere kesersem aşırı rahatlayacağım. Vur ona. Kapış oğlum onunla. Kaptana bak lan. Birader bizim bir alacak verecek vardı. Şöyle nerede o? Tam üstünde base atayım onu şöyle. <laughs> Sonra gideyim şey alayım. Güçlendirmeyi alayım. Mavi güçlendirmeyi, mavi buff'ı. Sonra devam edelim yaşantımıza. İntikamımızı aldığımıza göre tamam. Soğuduk abi. Ama şu bir turda şeye hırsım geçmedi ya. Şu Clint tenekesi var ya. Neredesin lan?
Bu bir oyun değil.
Aga be, çok masum. Kesme onu. Ben kesecektim onu. Aha Dyrroth var. Seni yerde ararken... Pardon, seni gökte ararken de değil mi o? Bu aralar atasözlerini karıştırıyorum ya. Beynim duruyor vallahi bazen. Yüreğim ağzıma geldi diyeceğine ağzım yüreğime geldi falan diyorum bazen. Sakat mıyım neyim? Nerede o? Hop şu bir. Hop şu iki. Hop şu üç. Hop şu da dört. Gösterin gösterin. Kill gösterin. Kill alalım. Tabii hiç bak kill'i oynadık. Dakika 6.30 olmuş. Oyunda kule açılmamış neredeyse. Of of.
Dün bir sürü şey yorumu gelmiş. Abi madem küçük hesapla oynuyorsun abi bizi de al falan, ekledim abi seni falan tarzında. <laughs> Ya bir tek bende mi acaba böyle? Fight'ın ortasında konuşamıyorum ya. Yani böyle cidden kafa iki işi yapmıyor galiba veya başka bir şey mi var bilmiyorum ama ikisi bir arada olmuyor yani. O değil de bugün ne kadar çok konuştum ya. Harbi diyorum. Dilim damağım kurudu. <laughs> Onu bile hissetmiyorum ya. Tadı yok. Hapşıracağım. Geliyor. Ah. <laughs> Elhamdülillah. Aha.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum ekmek var lan burada. Burada ekmek daha var mı? Aha. Kaptan. Kaptan töbe töbe bırakmam seni kaptan. Ha bir daha hapşıracağım. Gel. Kaptan. Aa buff'um bitmiş. Tam hapşıramadım ya.
Bir kule yıktı.
Vurma. Teşekkür ederim. Çok sağ ol, var ol. Gerçekten bugün çok konuştum ya. Aa, ben size bir de bir rüya anlatacaktım. O rüyamı unuttum bak ya. Çok saçma sapan bir şey görmüştüm yine de. Unuttum bak. Aklımdaydı. Uyandığımda unutmamıştım ama sonradan bugün unuttum. 2 gün geçti aradan. Aha orada kim aldı onu? <laughs> Lan ne yapıyorsun deli? La oğlum beni atma manyak. Minyon geldi sandım. Vallahi minyon geldi sandım. Yoksa girer miyim oraya öyle? Neyse iyi ki girmişim. 2 kill aldırdım. Bir de o ölür 3 kill. Karides kafa. Gel buraya. Millet yukarıda. Senin yukarıda dostların, kardeşlerin fight atıyor. Sen de burada kişiliksiz gibi. Oğlum la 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 la. <laughs> Bir an keseceğim sandım. <laughs> O deli kesiyordu ha. Vallahi kesiyordu. Çaktırmayın. Az daha karizmayı çizdiriyorduk abi. Red buff'ı alalım. Adama bak ya. Adam dostları yukarıda vatan millet savunuyor. Bu da burada ekmek peşinde. Karaktersiz herif. Şimdi dostların öldü senin yüzünden. Bak sana kızdım, dostlarını keseceğim. Adam diyordur ya bu ne ya, bu ne biçim bir şey ya. Bıktık ya, böyle bir oyunda Fanny diye bir çar mı olur ya falan kafasındalar. Athena yapacağım.
Jav'ı banlıyordum normalde de bu el banlamadılar. Ban pick de bende değildi. Bizimkiler almış sağ olsunlar. Tehlikeli ya. Yani Kufra'dan daha tehlikeli desem abartmış olur muyum bilmiyorum. Selam. O ölmez. Seni beni keser o. Öldü o. Bak öldü mü? Ana. Allah. Allah vurdu. Abi yine uçarken vurdular da. Benim yine buff'ım bitmiş ya. Geç bu sefer buff'la bir alakası yok ölmemizin de. Boş laf yapmayalım. Bu arada bilmiyorum, belki kendi kendime geliyordur bunlar ama bir ara uyku düzenimden falan bahsetmiştim işte, böyle erken yatıyorum erken kalkıyorum falan. Abi o günden beri bir daha böyle erken yatıp erken kalkamadım ya. <laughs> Vallahi diyorum bak. Acaba dillendirdim diye kendi kendime mi böyle bir nazar mı değdirdim, ne yaptım bilmiyorum ya. Aha. Ne diyeyim? Bana benden daha büyük düşman yok herhalde bu hayatta. Burada mısın lan? Ya oğlum gel ya. Aha. Penta. Anan. Allah. Ana gidiyorduk az da. Deneyecek. Deneyecek. Kardeşim git ya. Allah aşkına git ya. Tamam sensin. Ver bir tane de bundan ver. Yok oğlum bundan falan verme, sen kanat ver yine. Abi adamdır kanat ya. Her el gitmiyor aslında da. Bu el bizim canımızı kurtarır. Her kurtlu, javlı, böyle frankolu tutan veya böyle hasarını tamamlattıran çarlara karşı çok iyi. Yakalandığınızda yani sizi öldürmekten kurtarabiliyor.
Arkadaşın katledildi.
Adama bak, ana bak bak nasıl atlıyor bak Modi. Ana la benim adamımı kesti. Gel lan. Neredesin lan? Oo, ip kaçırdım. Gel buraya, gel buraya. Oho, kim o? Aha buraya koşmuş, görmüyorum da hiç. Hop. Güzel. Şöyle biraz tilt edeyim dur. Yalnız bu iyi vurmaya başlamıştır ha. Zırhı deliyor. Evet kaptan. Kaptan. Kaptan orada birazcık bekle sadece kaptanım. Kaptanım bekliyor musun?
Efendim, emriniz nedir?
Ne oldu lan? Ha?
2'de 2.
Tilt edeyim dur birazcık.
Rakip katledildi.
Bitmez de birazcık vurayım. Bak şimdi bak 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 bak. Yok ya bak bir de ulti. <laughs> Bunlara yapmaya bayılıyorum ya. Yemin ediyorum bayılıyorum. Bak diğeri de ulti açmış geliyor. Ayva yedik bugün yine bir sürü dalga geçtik ya. Kesin linç yerim. Sen kendini ne sanıyorsun da millete dalga geçiyorsun lan gevşek. Ha, adam mı oldun lan yürüyen ego diye bir sürü yorum gelir herhalde. Canınız sağ olsun ne diyelim. O nefes vermedeki bıkkınlığı hissettiniz mi arkadaşlar? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu arada videoya beğeni atarsanız çok mutlu olacağım. <laughs> Aha atladı mı? Gel buraya. Kardeşim niye gördüğünüz her şeye böyle kezban gibi atlıyorsunuz? He? Allah. Aha tuttu. Geldim oraya hemen. <laughs> Ekmek bulursak yeriz bak. Fare zaman mı çıkmış? Yo. Bu niye bulduğu her yere atlıyor, ulti atacakmış gibi ya. Sorunun ne aslan parçası senin?
Düşman katledildi.
Bayağıdır ip denemesi yapmıyorum. Bir fail olayım dur.
Takımın bir kule yıktı.
Evet güzel geldi. Bitsin mi maç artık? Hadi hadi bitsin. Bak şimdi kafamıza atlayacak kardeşimiz. Hop. Evet maç bitiyor arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Fazla uzatmadan videoyu kapatacağım. Videoya ufak bir beğeni atarsanız da, ufak nedir ya? Videoyu beğeni atın işte abi. Büyük küçük bir tane tuşa basın. Beğeni atılmış olsun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. İsterseniz yarın da tekrar Fanny videosu atabilirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.